Şu an biz İkiyaka sat göllerine gelmişiz çöp toplamaya. Özel İdare Yüksekova Şantiye Şefliği tarafından çöp toplamaya gelmişiz. Duyarlı vatandaşlarımız geliyor burayı zaman zaman. Çevreyi kirletiyorlar, çöpleri rastgele atıyorlar çevreye. Doğaya zarar veriyorlar. Duyarlı vatandaşlarımıza söylüyorum, çöpleri yere atmasınlar. Yani atsınlar da güzel bir şekilde çöp konteynerlerine atsınlar. Güzel bir doğa var burada. Zaman zaman yabancı turistler de geliyor. Bu doğa hepimizindir. Hepimiz buradan yaşamlarımızı sürdürüyoruz. Yani elimizden geleni yapalım. Artık kimin elinden ne geliyorsa duyarlı olsunlar. Duyarlı vatandaşlarımız, inanıyorum ki duyarlı vatandaşlarımız kendi çöplerini kendi araçlarına bırakıp Yüksekova çöplerine de atabilirler. Evet, toplaması biraz zor oluyor. Uğraştırıcıdır. Epey yol geliyoruz buraya. Yolumuz da uzun. Gelip akşama kadar burada çalışıp tekrar gidiyoruz. Zorluk oluyor bizim için. Evet, zararlıdır. Hem doğaya, hem çevreye, hem insanlara epey zarar veriyor.